Koçum benim be. Nasıl oluyor be? Nasıl oluyor koçum benim ya? Ulu bakayım. Oo, görüyor musun sen? Ulu bakayım.
Üzerine tanımam.
Nasıl oluyor? Dayım ben senin. Hadi bakayım. Ulu bakayım, hadi gelsin bakayım güzel bir tane. Oo, en güzeli. Patlat Müslüm'den böyle. Esrarlı gözleri patlat bakayım, hadi hadi patlat, bekliyoruz. Heh. <laughs>
Vallahi.
Kaç kadeh kırıldı. Hadi canım patlatsana ya. Oo, süpersin.
Ozan.
Mustafa Hoca'ya gelsin bu. Allah.
Ozan.
Evet.
Proje delirttim oğlum.
Hadi bakayım. Aldanma çocuk.